Seda Sayan'ın eski programının dikkat çeken çiftlerinden Havvanur ve Murat, bugün yaşanan korkunç bir trafik kazasında hayatlarını kaybettiler. Yaşanan trajedi hem ailelerini hem de programı izleyenleri derinden sarstı. Murat'ın annesi Nuriye Hanım, cenaze töreninde gözyaşlarına boğularak acısını gizleyemedi. "Oğlum çok gençti, bu kadar erken gitmemeliydi" diyen Nuriye Hanım, herkesin yüreğini burktu. Cenaze töreni büyük bir kalabalık eşliğinde gerçekleşti. Murat'ın defni bugün öğle saatlerinde gerçekleşirken, Havvanur da hayatını kaybederek genç yaşta dul kalmış oldu. Çiftin ani ölümü çevrelerinde büyük bir üzüntü yarattı. Seda Sayan'ın programında defalarca boy gösteren çiftin böyle bir sonla karşılaşmaları izleyiciler tarafından da sosyal medyada yoğun bir şekilde konuşulmaya başlandı. Seda Sayan da yaşanan bu üzücü olay karşısında taziye mesajı yayınlayarak çiftin yakınlarına sabır diledi.